Evet kıymetli arıcı dostlar, hepiniz hoş geldiniz videomuza. Bu videomuzda yapmış olduğumuz bölmeyi kontrol edeceğiz. Bütün diğer iki tane arılarımıza bakacağız. Bir de birinci bölmenin ana arısını görememiştik. Bir önceki videolarda gördünüz. Daha doğrusu ana arısını gördük ama çiftleştiğini görmemiştik. Şimdi bakalım çiftleşmiş mi çiftleşmemiş mi onu da kontrol edeceğiz bu videoda. Hatta bu e, kovanımızda da ana arıyı geçen bölümde boyayamamıştık biliyorsunuz. Tutamadık elimizde. Şimdi süngerli şeyimiz var. Aparatımız var. Onunla beraber yakalamaya çalışıp boyama hizmetini yapmaya çalışacağım. Körüğümüzü yaktık. Körüğümüzün içerisinde benim kullandığım yumurta köpüklerinden, kartonlarından var. Şeysiz, yazısız, gri ya da mor renkli olanlarından. Üstüne de kurutulmuş portakal kabuğu, mandalina kabuğu atıyorum ben. Onları yakıyorum. Hem kokusu bir nebze olsun güzel oluyor, hem de arıyı sakinleştiriyor, hoşuna gidiyor. Son videomuzda vermiş olduğumuz şerbetleri kızlarımız çekmişler. Güzel de bir çalışma vardı. Bakalım nüfus artışı nasıl? İçerideki kalabalık ne durumda? Ana son çıtaya kadar gelmiş mi? Kızlarımız orayı kabartmış mı? Hep beraber bakalım. Evet, peteğin en arka dış yüzünde kabartmaya başlamışlar. Ön yüzüne bakıyorum. Burayı hemen hemen neredeyse tamamen kabartmışlar. Yavru faaliyeti var mı bakayım. Yok, görünen bir yavru faaliyeti henüz burada yok. Petek henüz kabartılmadığı için ana arı burada herhangi bir işlem yapmamış gördüğümüz kadarıyla. Şimdi anayı bulup boyama hizmeti için bakmaya devam edeceğiz. Bu çatıda yok diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, anayı gördüm. Şimdi almaya çalışacağım. Eldivenimi çıkartayım. Şimdi yerinde kaybetmeyeyim çünkü çok kıpır kıpır. Bakın hemen arkaya geçti. Öyle kıpır kıpır ki. Evet, anayı buraya aldık arkadaşlar. Şimdi dönmesini bekliyorum. Bakın çok sakince. Hafif sıkıştırdım. Evet, noktasını koyduk. Evet, içeriye attık arkadaşlar. Şimdi sıkıştıralım. Şerbetlemesini yapalım.
Arkadaşlar ana arıyı tutup boyadım ama o arada telefonun videosu durmuş. Herhalde oraları çekemedik. Neyse, sağlık olsun. Aparatımızla çektik. Şöyle bir yakalama aparatımız var. Süngerle bu şeyden buradan arıyı yakalıyorum şeyin üzerinde, çıtanın üzerinde. Ondan sonra buradan şunun içerisine vuruyorum. Süngerle sıkıştırıp hafiften sırtına dokunduruyorum. Şimdi bölme yaptığımız kovandaki duruma bir bakalım. Güzel meme yapmışlar mı? İzleyelim. Evet arkadaşlar. İki tane, üç tane meme burada yapmışlar. Ortaya bırakmışlar. Şeyde meme yok. Bir de öbür tarafa, sırta bakalım. Burada var mı acaba? Evet. İki tane de meme buraya yapmışlar. Bu tarafta herhangi bir meme yok. Kapatalım. Bunlara bir besleme de yapalım. Ufaktan bir çıtır. Gerçi buna yapmayalım. Diğerine bakalım. Ona göre yaparız bunu. Bunu şimdilik yapmayayım. Şimdi böyle bir kapatayım bunu. Buna çuval da koyacağım. Üstünün çuvalı yok. Onu da gördüm şimdi. Şimdi böldüğümüz anası çıkan ama geçen videolarda göremediğimiz, daha doğrusu çiftleştiğini göremediğimiz kovan bu. Acaba ana çiftleşmeden gelebildi mi yoksa kesildi mi bakacağız.
Evet arkadaşlar bakın. Ana burada. Çiftleşmeden gelmiş. Nereden anladım? Bakın arkasında yumurtası görünüyor. Bakın şurada arkasında yumurta var. Yani çiftleşmiş, gelmiş. Şimdi kendine yer arıyor muhtemelen. Bakın şurada. Hemen bakın üstüne geldi korumacıları. Bakın bana saldırmaya başladı. Hemen bakın korumacılar bana geldi. Güzel. Yumurta atmış mı bir bakalım. Ama çiftleşmiş gördüğüm. Bakın şurada geziyor. Bu önce bir yumurtlasın. Ondan sonra bunun şeyini yaparız. Boyamasını yaparız. Taze anamız iki bin yirmi üçün Trakya Karniyolu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi buraya bakalım. Yumurta acaba hiç atmış mı, becerebilmiş mi diye bakıyorum. Ya da belki de yeni geldi, bugün geldi, bilemiyorum. Geçen baktığımızda çiftleşme ibaresi yoktu. Arkadaşlar henüz yumurta atmamış. Şöyle bir, bir iki gün daha bekleyeceğim. Bir yumurta atmaya başlasın. Yeri var. Beslemiyorum. Bakın beslemiyorum. Şimdi bunların besisini öbür kovana vereceğim hemen. Bunu beslemeyeceğim. Anasız olan kovanımız vardı ya böldüğümüz. Şimdi ona verelim. Süt yapsınlar. Evet, ona süt yapsın. Şimdi en baştaki damızlık kovanına da bir bakalım. Burada durumlar ne?
Şerbet çekilmiş, güzel. Evet, en sondaki temel peteğin kabartma işlemini devam ediyorlar. Ön yüzünü bitirmek üzereler. Arka yüzüne geçmiş, güzel. Maşallah, subhanallah. Artık yavaş yavaş gelen nektardan da kemer yapmaya başlamışlar. Tabii bizim verdiğimiz şerbetin de etkisi var. Kendi şeyleri bunlar. Stokları. Buradaki bu çıtadaki yavrular artık çıkmaya başlıyor. Burada da çıkanların yerleri temizlenmiş, doldurulmuş. Larva pozisyonuna gelmişler. Ana buralarda bir yerde olabilir. Keza burada da durum aynı. Şu ikinci peteğe bakacağım. Eğer bunu yumurtayı basmışsa sondaki peteği getireceğim derken evet atmış arkadaşlar. Ana buralarda çalışıyor sanırım. Şöyle bir gözleyeyim.
Kendisini göremedim ama burada yumurta attığını gördüm ben. Kapanmış zaten. Bu arada video kapandı gene. Gene başlattım. Ee, bu arada onun da şerbetlemesini yapacağım. Ondan sonrasında güzel bir ana memesi yaptıklarında eğer büyük olursa bırakacağız. Olmazsa tekrardan bir nolu kovanımızdan alıp e, yeniden meme yapmasını sağlamaya çalışacağız. Arı bölmeyi nasıl yaptığımı sizlere gösterdim. Umarım fikir vermiştir. Herkesin çalışmasında başarılar dilerim. Görüşmek üzere. İyi sezonlar arıcı arkadaşlarım.